Buralarda patlar geceleri mahallenin bebeleri haplar falan o donaplar bir dönemedi hızlıyız dayı gözler bizi göremedi bırak gözü kendi gölgen bile çözemedi varsa çiçek yapmış diriçek baktın manita kaşar sik diriçek gene patlıyor ortam para benim ortam emanette en sağlam sigortam rahat ol toprağım hiçbir şey olmaz delikanlı dediğin kimseden korkmaz kafamız güzel olabilir ama gene de hep dikkat edeceğim kelimelerine bizde yalan yok toprağım kopra alfa ikiz fırana konda kopra fazla soru sorma kendini yorma sizin köpürleri yerler bizim orada hayata çıkmaz ama çapkada başka hiçbir şey takma kafana yanaş bana yavaş cana abrakata bra aram para hayal açmaz ama çapkada başka hiçbir şey takma kafana yanaş bana yavaş cana abrakata bra aram para Vay, şu Helal olsun yapana, selam söyle babana Mahallen abileri, biz severiz kiralık ferrarileri Tabii ki canım benim, bu benim anı derim Kefen cebi yok, hedefim bir milyon Hızlı hayat hep gizli kapı